Merhaba sevgili dostum. Bugün sana uzak mesafe ilişkilerinden bahsetmek istiyorum. Bana sorarsan uzak mesafe ilişkileri insanın kendisine yapabileceği en büyük haksızlıklardan bir tanesi. Biraz açıkçası olumsuz düşünüyorum bu konuda. Çünkü hayatının en güzel zamanlarını uzakta olan ve kavuşmayı beklediğin birini düşünerek geçiriyorsun. Yaşayabileceğin birçok güzel şeyi aslında yaşamamış oluyorsun. Ama bu söyleyeceklerim hali hazırda uzak mesafe ilişkisi olan ya da uzak mesafe ilişkisini artık yakın bir ilişkiye çeviren insanlar için geçerli değil. Onlara şöyle diyecek halimiz yok. Ayrılmalısınız, bu ilişki kötü. Hayır, ama başlamamışsan, bir ilişkin yoksa başından ben uyarmak isterim. Uzak mesafe ilişkisine aman bulaşma. Kolay bir iş değil, insanı zorluyor. Hazırsan neden böyle düşündüğümü sana anlatmak istiyorum. Şimdi günümüzde aslında imkanlar gelişti. Görüntülü konuşabiliyoruz. Daha sık online anlamda bir aradayız, yazışıyoruz. İşte eskisi gibi telefon ücretleri pahalı değil. Her şey internetten yürütülüyor ama hiçbir zaman böyle online görüşmeler, görüntülü görüşmeler, yazışmalar gerçek hayattaki yan yana kurabileceğimiz iletişimler kadar sahici, gerçekçi ve insana iyi gelmiyor. Bak bu online terapilerde bile geçerli. Yani online terapiler insana iyi geliyor ama yüz yüze terapinin yerini tutmuyor. Biz ne yapıyoruz genelde? Online terapiyi ne zaman öneriyoruz? Eğer yaşadığın yerde senin dilini konuşan bir psikolog yoksa, kültürüne yakın bir psikolog yoksa o zaman online terapi seçebilirsin. Ama imkanın varsa en iyi psikolog, en iyi terapist yakınındaki yüz yüze görüştüğün terapisttir, psikologtur. Bunun sebebi şu: o bir arada olmak, aynı havayı solumak mevzusu iletişimi, ilişkiyi güçlendiriyor. Ama uzakta olduğun birisiyle kurduğun iletişim sen ne kadar derin olduğunu düşünüyor olsan da birazcık yüzeysel kalıyor, birazcık eksik kalıyor. Bu sebeple günün birinde o insanla bir araya geldiğin zaman o görmediğin yüzeysel kalan yerlerin eksik bıraktığı şeyler seni hayal kırıklığına uğratabiliyor. Ve bir taraftan yazışmalar, görüşmeler rutin bir görev haline de gelebiliyor. Rutin bir görevmiş gibi gelince o yazışmalar, görüntülü görüşmeler insanın o içindeki heyecan birazcık kaybolabiliyor. Ve bence en önemli şeylerden birisi şu: hayatının gençliğindesin, gençliğinin baharını yaşıyorsun, üniversitede öğrencisin, belki mezun oldun, e, hakikaten kendi paranı kazanmaya başlamışsın ve o anda hayatına uzak mesafe ilişkisi giriyor. Dünyanın öbür ucunda ya da başka bir şehirde ve o insanla en iyi ihtimalle diyelim ki ayda bir, iki ayda bir görüşüyorsun. Ama hayatın o dönemi bir daha gelmeyecek. O gençlik dönemi, üniversite öğrenciliği, o genç yetişkinlik, kendi paranı yeni kazanmaya başlamışsın. Orada sevdiğin insanla beraber bir tiyatroya gitmek, beraber yemek yemek, bir parkta akşamüstü yürüyüşleri yapmak, beraber spora gitmek, beraber sosyalleşip başka arkadaşlar edinmek, bunlar sonra olur diyebilirsin ama o dönemde yaşamak bambaşka. O dönemde yaşamadığın zaman ileride yaşayacağın şeyler bu eksikliği kapatmıyor. Bence uzak mesafe ilişkilerinin bizi en çok mahrum ettiği şeylerden birisi gençliğimizin en güzel zamanlarında online, işte WhatsApp'tan, gör-, görüntülü konuşmalardan zamanımızı geçirmemiz. Ama bence eğer seçme imkanın varsa yakınında beraber zaman geçirebileceğin, hayatı paylaşabileceğin birisinin olması kadar değerli bir şey yok. Ben o yüzden diyorum, yani bu durum insanın kendine yaptığı haksızlıklardan, kul hakkından en büyüklerinden bir tanesi. Sen kendi hayatının en güzel şeylerini elinden alıyorsun. Bir ilişki, mış gibi bir ilişki haline dönüşebiliyor. Ama şunu da söylemek isterim. Mesela uzak bir yerde görev yapıyorsundur. Belki tayinle başka bir yere çıkmışsındır. Yani böyle zamanlarda uzak mesafe ilişkisi olması gereken bir noktaya dönüşüyor. Çünkü hali hazırda içinde bulunduğun sosyal çevrede sana uygun kimse olmayabilir. Bu durumlara bir şey diyemem yani. Bir de aslında uzak mesafe ilişkilerinin şöyle bir tarafı var. Hani sen yakın ilişki olarak başlamışsındır. Karşı taraf askere gitmiştir. Geçici bir süre işte eğitimi için yurt dışındadır. Bunları uzak mesafe ilişkisi saymıyorum. Başından uzak başlayıp uzak devam eden ilişkiler bu saydığım gruba giriyor diyebilirim. Ve o uzaktan iletişimin eksik bıraktığı, beraber bir şeyler yapmıyor oluşun eksik bıraktığı şeyler var. Şimdi diyelim ki iyi ihtimalle sen ayda bir yüz yüze görüşüyorsun. Kalan zamanlarda online'sınız. Yazışıyorsunuz, konuşuyorsunuz, görüntülü konuşuyorsunuz. Ne oluyor biliyor musun? Aslında hayatta beraber bir şeyler yapmadığınız için sorun yaşama ihtimaliniz azalıyor. Sadece işte o sözel çatışmaları yaşıyorsunuz. Ama beraber bir yere geç kaldı mı, geliyor mu, gidiyor mu, hesap öderken nasıl davranıyor? Mesela başka arkadaşlarla tanıştınız, diğer insanlarla sosyalleşirken tavrı nasıl? Birçok aslında gerçek hayatta beraber yaşadığın zaman gözlemleyebileceğin sorunları hiç göremiyorsun. Belki beş sene bu şekilde ilişkin devam ediyor. Belki diyeceksin ki e biz ayda bir yüz yüze görüşüyoruz. Ayda bir yüz yüze görüştüğün için zaten kişi çok yüksek ve özlemli bir şekilde geliyor. Orada olması gerekenmiş gibi davranıyor. Gerçek yüzünü çok daha az gösteriyor. Günün birinde sen bu insanla aynı şehirde yaşadın, evlenme yoluna çıktın. Bir bakıyorsun ki ya sen böyle bir insan mıydın? Bunu takar mıydın? İşte burada bu kadar cimri olduğunu bilmiyordum. Bu kadar böyle davranacağını bilmiyordum. Gerçek hayatta yüzleşmiyoruz. Karşımızdaki insanı tam anlamıyla tanımamız mümkün olmuyor bence uzaktan. Ve gelelim kıskançlık mevzusuna. Eğer iki tarafta böyle e, makul insanlarsa kıskançlık çıkmıyor ama Eğer uzak mesafe ilişkin var, bir de karşındaki partnerin kıskanç bir insansa Allah yandın diyebilirim. Çünkü kendini ne kadar anlatsan da karşı taraf kıskançlığını tatmin edemiyor, rahatlatamıyor. Neredesin? Beni görüntülü ara, konum at bana, birbirimizi takip edelim. Böyle online bir işkenceye dönüşebiliyor bu kıskançlık mevzusu. Gerçek hayatta insanlar yine kıskançlık yaşayıp yine zorlanabiliyorlar ama uzak mesafe ilişkilerinin güvensizliği, kıskançlığı çok daha fena. Çünkü kıskanç olan taraf bir türlü rahatlayamadığı için karşı tarafı durmadan taciz edebiliyor ve kıskançlığa maruz kalan tarafın hayatı da cehenneme dönebiliyor. Bu da uzak mesafe ilişkilerinin dezavantajlarından bir tanesi. Ayrıca bu kıskançlık bir kontrol çabasına da giriyor. Mesela diyelim ki kıskanç olan taraf daha önce böyle bir uzak ilişki yaşamış yine ve aldatılmış ve bu sefer diyor ki her zaman e, ben şöyle şeylerle karşılaştım. Adam erkek arkadaşlarıyla oturuyor. Telefonun açık duracak, masada duracak. Ben de dinleyeceğim. Şimdi bu bence patolojik bir şey. Birbirini her an takip etmek, her an izlemek, onu giymeyeceksin, onunla görüşmeyeceksin, Instagram'dan bunu takip etmeyeceksin. Bu ilişki değil, birazcık aslında ciddi anlamda patolojik ve rahatsız edici bir durum. E, bu kontrol çabası da uzak mesafe ilişkilerinde çok fazla karşımıza çıkıyor. Ve ten uyumu dediğimiz bir mevzu. Bu önemli bir şey. Yani şununla açıklayamazsın. Mesela ayda bir, iki ayda bir görüştüğün birini telefonda konuşuyorsun, online görüşüyorsun. Yüz yüze iki ayda bir görüşüyorsan çok özlersin ve çok yüksek olursun. O anda karşı taraf sana çok güzel, çok çekici, çok böyle inanılmaz arzuluymuşsun gibi hissedersin ama rutin hayat içinde nasılsın acaba? O ten uyumu, o dokunma, el ele tutuşma, belki öpüşme, koklaşma, artık detaylar sana kalmış yani. Bunlar olmadığı zaman bunları hayal ediyorsun ve hayal ettiğin her şeyi ideal haliyle hayal ediyorsun. Belki gerçek hayatta o temas kurulduğu zaman o temasta bir şeylerin eksik olduğunu, bir şeylerin sana uymadığını fark edeceksin. Yine aslında kapalı kutu, sürprizden ne çıkacağını bilmiyorsun. Bizim o arada sırada nadir görüşmelerimiz genele dair bir fikir vermiyor. Genelde ama veriyormuş gibi bir yanılsamaya kapılıyoruz. O sadece anlık yükselişimizin tezahürü diyebilirim. Ve uzak mesafe ilişkileri insanı yalnızlaştırıyordu. Mesela sevdiğin insanla aynı şehirdeysen arkadaşlarla buluşursun, ailenin yanına gidersin. Yani e, bir sürü sosyal aktivite yapılır ama uzak mesafe ilişkisi olduğu zaman akşam eve gideceksin, online görüşmeni yapacaksın, telefon konuşmanı yapacaksın. Bırak hani beraber çiftlerle sosyalleşmeyi, erkek arkadaşlarınla, kız arkadaşlarınla bile beraber zaman geçirmeye fırsatın olmayabilir. Bu durum seni yalnızlaştırır. Çünkü evde onunla konuşmak zorundasın ya da dışarıda da olsa onunla, ona sadece ona ayırdığın zamanlar olması gerekiyor. Bundan dolayı yola çıkarken eğer seçeneğin varsa, geri dönme şansın varsa uzak mesafe ilişkilerinden uzak dur. Evet, e, uzak mesafe ilişkisi olarak başlayıp sonrasında mutlu olan çiftler var mı? Var. Ama e, neden bu kadar bu süreci kendine zulmedecek hale getiresin?
Ben e, bir psikolog olarak hem de bir abin olarak ya da kardeşin olarak düşün. Bunu kesinlikle tavsiye etmiyorum. Ama başlamışsan, güzel gidiyorsa da onu bozmanın bir anlamı yok. Sadece ben hiç başlamamış olanlara bunları hatırlatmak istedim. Beni dinlediğin için teşekkür ediyorum güzel insan. Kendine çok iyi davran. Görüşmek üzere. Hoşça kal.